Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir hayvanımızın memesinden böyle kan geliyor. Buna neler uyguluyoruz, ne adımlar takip ediyoruz, onları paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi süt kanlı ve pıhtılı. Şimdi öncelikle bu tür durumda ilk yapmanız gereken hayvanın memesini ilk etapta full iyicene boşaltmak. Yani içerideki pıhtıyı sıfıra indirmek. Ben pıhtıyı boşalttıktan sonra geliyorum. Şimdi memedeki bütün pıhtıyı, sütü boşalttık. Şimdi iğnesini yapacağız. İlk gün böyle meme tamamen bomboş olacak şekilde boşaltmamız lazım. İğneyi yaptıktan sonra bir sonraki sağımlarda memede en azından e, biraz süt kalması lazım. E, ikinci sağımda hafif süt kalacak. Üçüncü sağımda yine hafif biraz süt bırakılacak. Hafif dediğim, örneğin meme beş kilo süt veriyorsa bir kilosu kadar içeride kalacak. Zaten e, dördüncüde artık meme düzelmiş oluyor. Zaten adım adım şimdi buraya ekleyip videoyu öyle paylaşacağım. Bu tür durumlarda antibiyotik kullanmamıza gerek yok. Sadece K vitamini yapmamız yeterli olur. K vitamini kanın pıhtılaşmasını sağlıyor. Kanın durmasını sağlıyor bu şekilde. Ee, burada önemli olan kısım hayvanın gebe olup olmadığı. Eğer hayvan gebe ise on beş gramdan on beş yirmi gramdan fazla yapılmaması lazım. Gebe değilse otuz grama kadar yapılabilir. otuz gram ideal bir doz. Ee, onun dışında yaklaşık iki üç gün boyunca bunu yapacağız. Günde bir defa olacak üzere. Yani bir şişe aldığınız zaman genelde bir hayvana yetiyor. İkinci gün memeden hala kan geliyor. Bugün de K vitamini iğnesini yapıyoruz. Yarınki duruma göre gerekirse tedaviyi değiştireceğiz ama muhtemelen yarına kadar bitecek. Çünkü pıhtılaşma bitmiş durumda. Pıhtı gelmiyor, sadece kanlı süt geliyor. Kanlı olan hayvanımızın üçüncü günü. iki gün on beş on beş fitadinon K yaptık. Üçüncü günde durum bu şekilde. İyicene dönmeye başladı. Bir doz daha fitadinon K yaptıktan sonra tamamen süte dönüşecektir. Başka da bir şey yapmaya gerek yok.
Hayvanımızın tedavisi tamamen bitti. Ee, şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Ee, hayvanımız normal bir damar çatlamasından kaynaklı meme kanaması vardı. Onun için tedavisi biraz basit oldu. Fitadinon K ile bütün sorunu çözmüş olduk. Ee, eğer sizin elinizde Fitadinon K yoksa veya bulamıyorsanız eczanelerde Transamin diye bir ilaç var. Eczacılara söylediğiniz takdirde size verir. Transamini de aynı şekilde e, kullanırsanız onun da büyük yararı olacaktır. Yani hemen hemen K vitamini ile aynı eşdeğerde bir etki gösterir. Onu da aynı şekilde iki gün üç gün boyunca kan durana kadar e, hayvana uygulama yapacağız. E, ama şöyle bir şey de belirteyim. Eğer kanın rengi daha farklı bir şeyse, mesela e, bordoya çeken böyle siyahımsı bir e, süt geliyorsa bu daha büyük problemlerin işaretidir. Veya turuncu şeklinde bir kan varsa, e, süt varsa bu da daha büyük problemlerin işareti. Yani siz siz olun, yine de bir veteriner çağırıp hayvanın memesine baktırın, sütüne baktırın, gerekirse test ettirin. E, aksi halde sadece damar çatlaması deyip hayvanı daha büyük problemlere yöneltebilirsiniz. Çünkü bu tür e, diğer büyük hastalıklar ne kadar gecikirse o kadar kötü halde olur. E, o kadar tedavisi zorlaşır. Daha da maliyetli olur. Bir de son olarak eğer e, memede ödem de varsa, yani kanlı meme ile birlikte memede kızarıklık, ödem vesaire varsa soğuk uygulama yapabilirsiniz memeye. E, bunların da e, kanı durdurma, durdurmada büyük bir faydası olacaktır. Soğuk uygulamadan kastım mesela soğuk su veya direkt buz kalıbıyla memeye bir masaj yap, masaj uygulayarak kanın durmasını sağlayabilirsiniz. E, ödemin gitmesini sağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde e, paylaştığım şeyler, Japon nane yağı vardı. Japon nane yağını sürdüğünüz takdirde de e, ödem ve kanda güzel bir yararı olur. E, orayı soğuttuğu için e, damar büzüşür, kanı durdurur. Yani bu tür şeyleri de ek olarak yanında yaptığınızda daha hızlı bir sonuç alabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi üçüncü günde hayvanımızın memesi tamamen düzelmiş haldeydi. Daha da e, ek bir şey yapmamıza gerek yok. Ama bahsettiğim gibi eğer e, kanın rengi falan farklıysa daha büyük problem vardır. Acilen antibiyotik tedavisine başlanması lazım.